Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben arkadaşım bir tane eski sınıf arkadaşım ve kurs arkadaşım oluyor. Kickbox kurs arkadaşım oluyor. O arkadaşıma hediye yapmıştım. Bir de kardeşine yapayım dedim. Arkadaşlar ve şimdi ikisine birden böyle el yapımı hediye hem de böyle alınmış bir hediye olacak bu. Göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde daha içine tam yerleştirmedim. Yerleştireceğim şey şişkin duruyor olabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle böyle arkadaşlar. Yani içindekileri açmayayım. Bu hediye paketi. Tam belli olmuyor sizlerde ama olsun yine de. Burada hediye paketi yazıyor arkadaşlar. Arkasını çevirdiğimizde yine arkasında çiçek çiçekli. Ve burada geri dönüşüm işareti. Ardından da geri dönüştürülebilir. Burada da gördüğünüz gibi böyle şeyimiz. Şimdi şöyle açıyorum. Açtım. Şimdi bu kalp çık var. Bakın arkadaşlar yalnız makas da var ha. Orada da kesiliyor. Çık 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 diye de kesiliyor. Sonra içinden bu çıktı. Bu da böyle kesilebiliyor şuradan. Şuradan şunu da alalım. Alamıyorum. <laughs> Aldım. Da aldım arkadaşlar. İçinde bu var. Şimdi bunun içine de açtık. Bakın arkadaşlar yalnız bu kalpli. <laughs> Bu da kalpli. Bunun içinden de böyle bir kutu çıktı. Ayak bir dakika. İçinde özel eşyalarım var. Ondan dolayı çıkartayım onları. Tamamdır arkadaşlar. Bu çıktı içinden. İçi boş. Gördüğünüz gibi. İçi boş. İçi boş. Arkadaşlar ağzı gözü var ama sizlerde tam görünmüyor. Böyle arkadaşlar. Böyle bir kutu. Bunun içine de ne koyacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Bunun içine de bir tane, pardon. <laughs> 3 tane çikolata koyacağım. Biri ablası yani arkadaşımın için. Diğeri de arkadaşımın kardeşi için. Diğeri de benim için. Böyle arkadaşlar. Bunu yaptım. Arkadaşlar bunları daha yapıştırmadım. Çünkü daha çikolata içine koyacağım için daha koyamadım. Almadım çünkü çikolata. Ama çoğu da emek vererek yapılmış bir şey. Şimdi şunu şöyle geri içine koyuyorum. Bu şekilde bunu yapıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bunu bunun içine koyacağım. Bu şekilde. Aynen bu şekilde bunun içine. Tamam arkadaşlar. Annem çağırdı çünkü arkadaşlar böyle. Sonra bunu bunun içine koydum. Sonra tam koyayım. Sonra bunu da böyle yapıştıracağım. Yapıştıracağım arkadaşlar bunu. Ne oldu sonra?
Sonra da bu paketimin, sonra da böyle bu paketimin bum diye içine koyuvereceğim böyle. Bum diye içine koyacağım. Böyle. Hepsini yapıştırıp da koyacağım arkadaşlar tabii ki de. Ama bu video bu kadar değil tabii ki de. Videomda farklı bir şey yapacağız. Çok farklı bir şey ama ilk önce bunu göstermek istedim, canım istedi. Ben bilmiyorum ama arkadaşlar yalnız güzel olmuşsa like atmayı unutmayın. Yalnız videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve de like butonuna basmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Şimdi bunun için bir tane kağıda ihtiyacımız var. Hemen bir tane kağıt alalım. Tamamdır. Burada bir tane kağıt. Ay. Arkadaşlar kalemimi almamışım. Kalemimi de alıp geleyim. Arkadaşlar tamamdır. Geri döndüm arkadaşlar. Kalemimi de aldım. Gördüğünüz gibi <laughs> ay şöyle 4 parmak challenge. 4 parmak challenge yapıyoruz arkadaşlar bugün. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu 4 parmak, baş parmağımı içeride kabul tutamıyorum. Şurada, tam şurada arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar burada çizeceğim şeyler var burada kartlarımda. Ben yazdım tabii ki bunları önceden. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika ya. Bir dakika, şunu 2 dakika bir yazacağım. Kendim için. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle şeylerimiz var. Şöyle hepsini size doğru çevireceğim. Arkadaşlar bunu hem sizin okuyabileceğiniz hem de kendimin okuyabileceğimiz şekilde yazılar yazdım. Böyle mesela burada okuyabiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Şöyle okuyun siz. Ben bilmediğim için şu an böyle yazıyor arkadaşlar. Bunda böyle yazıyor. Şöyle alalım. Bundakini de sıra. Bunda da şu köşelerden tutacağım. Daha iyi olur. Bunda da bu yazıyor arkadaşlar. Tatlım iyi düz durmadı Allah'tan ki. Şöyle. Bunda da bu yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunda da bu yazıyor. Bu yazıyor ve bunda da bu yazıyor. Bakayım düz mü? Ana ters tutuyormuşum arkadaşlar, niye söylüyorum?
Karıştırayım arkadaşlar, daha iyi okursunuz. Arkadaşlar bunlar da böyle yazıyor. Her türlü çeşitlisi var. Şimdi <laughs> çekeceğim arkadaşlar ve kalem ile gördüğünüz gibi dört parmak ile böyle çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız burada köpek yazıyor birisinin, hangisini bilmiyorum ama onda yavru köpek çizeceğim. Yani bir saat uğraşmayayım dedim bugün. Çünkü bugün her şeyi yaptım. Şu an sabah. Öyle pardon, akşam oluyor şu an. İstanbul'da bir tane çektim direkt. Neymiş? Pizza dilimi çiz. Bakın arkadaşlar şöyle. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Böyle yazıyor. Pizza dilimi çiz diyor arkadaşlar. Neyse göremezsiniz de bir şey olmaz. Şimdi bunu da kenara atıyoruz. Oldu arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Süreye bağlı arkadaşlar. Süre oldu. Kaç süre olsun? Pizza dilimi değil mi? 20 saniye başladı. 20 saniye seçtik ve başladı arkadaşlar. Yalnız sucuklu pizza dilimi. 20 saniye bakalım. Tamam. Daha sürem var ama olsun, ben yine de şöyle çizdim arkadaşlar, size de göstereyim. Hatta da 10 saniyem varken bitirdim. Yine biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar görebiliyor musunuz? Durun şöyle bu pizza. Şöyle şey yerini ayarlayayım ona göre. Tamam. Şu an görüyor olmalısınız. Arkadaşlar böyle çizdim. Sucuklu sucuklu çizdim arkadaşlar. Böyle çizdim. <laughs> Ama yani dört parmakla çiziyoruz. Gerçekten parmak. Ooo, parmağım bir şey oldu. Neyse şimdi ikinci kartımızı çektim. Ne diyor? Kelebek çiziyor arkadaşlar. Kelebek çiz. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Böyle yazıyor. Kelebek çiz. Şimdi kelebek çizeceğiz. Kaç saniye olacak? 20 saniye diyorum arkadaşlar. Tamamdır, başladı. Kelebek kolay aslında. Ama olsun yine de bazı detaylarını çizeceğim. Bakayım. Süre bitti. Süre bitti ve benimki de zaten bitti o an. Şöyle yuvarlak içine alacağım. Bakın arkadaşlar. İşte burada kelebekçimiz. Durun arkadaşlar. Aslında ben bunu zaten ayarlamıştım. Yani görebilirsiniz diye. Şunu, şu alt zemin bölümünü şöyle masaya tuttuğumda zaten görebiliyordunuz. Yaklaştırayım daha iyi olur.
Böyle arkadaşlar. Şimdi bir tane daha çekiyoruz. Çektik. Fil çiz yazıyor arkadaşlar. Fil çiz. Fil çizeceğiz. Şöyle komple kağıdı göstereceğim. Fil çiz. İnşallah görmüşsünüzdür ama görmeseniz de olur yani. Sıkıntı değil ama yalnız bunun için 30 saniye gerekiyor. <laughs> Yani bunun için 30 saniye gerekiyor ve yanımda bir tane kek var ama yiyemeyeceğim. Neyse. 3, 2, 1, başla. Arkadaşlar yalnız ben süreyi de ayarladım. Yani tutuyorum da süre. Süre. Yani tutmuyor, uyduruyor falan filan diyen varsa da tutuyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi şöyle göz çizeceğim. Bakayım. Heh, bitti. Süre bitti. Süre bitti, okey. Şöyle. Yalnız ben bunu pek şöyle benzedim. Yani benziyor ama şu kuyruğu birazcık <laughs> kötü çizmişim arkadaşlar. Kuyruğumu kötü çizmişim. Dur şimdi dur dur ben şeyi ayarlayayım şöyle. Ayarlayamadım. Ayarladım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Filmde bu şekilde hatta işaretleyeyim. Bu. Arkadaşlar filmde bu. Neyse arkadaşlar. Videomuzun